Sık sorulan sorulardan bir tanesi meme dikleştirme ve küçültme operasyonu aynı anda yapılabilir mi? Bu sorunun cevabına evet demek mümkündür. Eğer göğüs çok büyükse, kişiye bir takım e, sorunlar yaratıyorsa, omuz ağrısı, boyun ağrısı, askı izlerinin belirgin olması, yine göğüs altında pişik olması gibi bir takım problemler yaratıyorsa, bu sorunları gidermek için memeyi küçültmek ve dikleştirmek endikasyonu yani zorunluluğu vardır. Meme küçültme ameliyatları tam teşekküllü donanımlı hastanelerde yapılması gerekir. Genel anestezi altında bu operasyonlar gerçekleştirilir. Yaklaşık operasyon birkaç saat sürer. Hastanede kalış süresi bir gün veya iki gün yeterlidir. Sonrasında takipte diren kullanılmışsa eğer direnin çekilmesi, belli zaman aralıklarla pansumanın yapılması şeklinde yine hastanın takibi yapılır. Ameliyat sonrası birkaç gün içerisinde normal yaşantısına dönebilir. Elbette ilk başlangıçta ağır işlerden kaçınması, aşırı kol hareketlerini yapmamasına özen göstermesi gerekir kişinin. Ancak iki üç haftadan sonra rahatlıkla hafif egzersizlere, spor aktivitelerine başlaması mümkündür. Yine bu ameliyatlardan sonra en sık hastalarımızda aldığımız sorular iz kalır mı, nerede kalır, çok belirgin mi olur sorusudur. Elbette kesi yapılan her yerde iz kalır. Genelde beklediğimiz çok sınırlı, çok belli olmayan tarzda izlerdir. Eğer meme çok büyük ve sarkık değil ise sadece meme başının etrafından yapılacak bir operasyonla ameliyat gerçekleştirilebilir. Daha ileri derecede büyük olan memelerde bu kesiyi yukarıdan aşağı meme altına kadar uzatmak mümkündür. Dolayısıyla iz meme başı dışında yukarıdan aşağı dik bir iz şeklinde olacaktır. Çok ileri derecede büyük göğüslerde ise ilaveten yine meme altında da bir kesi izi olacak şekilde ameliyat gerçekleştirilmiş olur. Ancak bu izler çok belli belirsiz ve areolanın yani meme başının etrafında ve meme altında kalacak izler karşıdan bakıldığında gözükmeyecek şekilde yerleştirilmiş olacaktır.